Evet Fikret anlat bir şeyler dinleyelim.
Sayın Bahçeli şunu da söyledi Adnan Bey. Milli kültürle İslamiyet'i benimsemiş bir toplum yapısı Türkiye için en huzurlu toplum yapısıdır. Dolayısıyla AK Parti içerisinde birbirimize benzemiyoruz diyoruz ama benzeyen noktalarımız var diye konuştu. Bahçeli, onlar bizim reddimiz arasında değildir. Onlar bizim kabullerimiz arasındadır. Çünkü kendisini bir geleneğe bağlı İslami anlayış içerisinde de devam ettirir. Muhafazakar Müslümanlık dediğimiz olayı da kendini gösterir. İşte biz şu alan içinde herkesi kucaklamak isteriz eğer başarabilirsek dedi.
Ya MHP iyi güzel de böyle bir sevgi, şefkati, merhameti daha güçlü, daha sıcak vuruyor. Bir kere sanat ve estetiğe çok iyi vurgu yapabilirler. Mesela genç gösterişli hanımlar, genç gösterişli beyleri daha ön plana, yani modern bir kitle partisi olarak kendini ortaya çıkarabilir. Ve ülkücü ruhu da daha da güçlendirerek. Yani ülkücü ruh hiçbir şekilde zayıflatılmaması lazım. Yani 1980'lerdeki heyecanları neyse, efendim 1975'lerdeki heyecanları neyse, aynı o heyecanın durması lazım.
İnşallah.
Yani o heyecan kaybolursa Allah esirgesin, o felaket, onu istemeyiz. Ama daha modern, daha şefkatli bir görünüm güzel olur. Daha sevgili olur ve cemaatleri kucaklayan, mesela Bediüzzaman'ı kucaklayan, İmam-ı Rabbani, Abdülkadir Geylani'yi kucaklayan, İskender Paşa'ya sahip çıkan, Nurculara sahip çıkan, Nur talebelerine. Bak hükümet mesela o konuda ne yapıyorlar? Nur talebelerini getirip yemeğe çağırıyorlar. Tayyip Hoca ne yapıyor? Gidip Mahmut Hoca'nın elini öpüyor. Mesela bunlar güzel. Halk bunu arar. Mesela Mahmut Hoca'nın elini öpüyorsa bir lider, adam ona güvenir. Gidip Nur talebelerini yemeğe çağırıyorsa ona güvenir. Çünkü daha önce çok çekti bu millet. Çok ızdırap çekti. Biz Mahmut Hoca'yı tutuklayacaklar diye bayağı çekilmiştik o zamanlar. Hatırlıyor musunuz o yılları? Yani koskoca yaşlı başlı insan adliyeye gidip ifade vermişti ya. Yani bayağı hop oturup hop kalkmıştık yani. Mesela MHP'de kadın çok az. Ya şimdi tabii MHP ruhu tabanda durur. Yani ülkücüler de tabanda durur ama vitrinde böyle bir güzellik gerekir. Vitrin çok daha güzel olabilir. Yani modern ülkücü gençler ki çok modernize ettiler. Allah razı olsun. Ben o zamanlar Bir aralar İstanbul İl Başkanı yanında görüşmüştüm, MHP İstanbul İl Başkanı. İl Başkan Yardımcısıyla görüşmüştüm. Allah razı olsun, iftarımıza da gelmişti. Hocam dedi çok modernleşti partisi <laughs> ve bana bir şey olarak, cemile olarak, bir müjde olarak dedi. Bütün gençler daha modern, hep üniversiteliler dedi, hep çok aydınlar dedi, çok kaliteliler dedi. Yani benim aradığımın o olduğunu bildiği için böyle müjde olarak vermişti. Bunun devam etmesi gerekiyor.
İnşallah.
En eskileri tabii Anadolu delikanlılarıydı, Koç yiğitleri, ülkücü. En çileyi de onlar çekti, canlarım benim. Şehit olanlar da onlar oldu. Allah cennette kardeş etsin. İnşallah. Canlarım bak, hiç onlardan bahsedilmiyor. 5000 şehit verildi ülkücülere. Yani Türkiye'nin şu anki huzurunu onlar sağladı, vesile oldular. Türkiye'ye komünizmin gelmemesi onların vesilesiyle oldu. Ama bak unutulup yeni gençlerin haberi bile yok birçoğunun. Yani var bir kısmının haberi ama büyük bir kısmının haberi yok yani. MHP'de mesela çok şık hanımlar olsun, değil mi? Genç hanımlar olsun, hiçbir şey olmaz. Ama MHP dipte, derinde o kahredici kararlılığı, kahredici gücüyle, yani manevi gücüyle hep zeminde, hazırda ve atakta durur. Yani demokrasinin çizgileri içerisinde, kanun hukuk çizgileri içerisinde o güzelliğini, gücünü muhafaza eder. Millet böyle daha şeyden hoşlanır. Sevecenlikten hoşlanır.